Saklarım her. Sorana söylemem. Aşktan sarhoş olsam da söylemem. Saklarım da her sorana söylemem. O da seviyor, bu da seviyor, seni seviyor, herkes seviyor. O da seviyor, bu da seviyor, seni seviyor, herkes seviyor. Da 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 da.
Kızlar bana uğramadan uyumayın Füsun.
Of ya, benim hiç halim yok vallahi.
Benim de yok.
Tamam, siz girin içeri, ben teyzeme haber veririm.
Tamam.
Ay neredesiniz siz? Kaç kere aradım. Telefonlarınız kapalı.
Teyze, albüm için fotoğraf çekimleri vardı da oradaydık.
Kızlar nerede peki?
Aşağıdalar.
Bekle geliyorum hemen.
Dayı, ne zamandır beste yapmıyorsun?
İnsanda beste yapacak tat mı bırakıyor organik şeker?
Ne oldu yine? Gülçin abla mı?
Başka ne olabilir ki?
Gülçin ablayla konuşmamı ister misin?
Yok organik şeker. Ben hallederim.
Bugüne kadar pek bir şey halledebildiğinizi göremedim ama neyse. Ben yatıyorum. İyi geceler. Işıkları kapatmayı unutmayın.
Peki. Senin neyin var ajan?
Bugün Yasemin hiç yanıma gelmedi.
Denk gelmemiştir be ajan.
Yok abicim. Kesin Emre ile görüşmeme bozuluyor.
Saçmalama ajan. Yasemin öyle şey yapmaz.
Ya kendi söyledi be abi. En iyisi artık Emre ile konuşmayayım ben.
Yok daha neler. Kendine gel ajan. Sana aklı başında değil dediğimiz zamanlarda bile daha akıllı bir adamdın. Ne oldu sana oğlum?
Abi herif sakat sakat işler yapıyor. Kesin yine sevgiliyle buluştu.
Ajan, bunu sen mi söylüyorsun? Deli gibi Yasemin'e aşıkken gidip Gözde'yle evlenmeyecek miydin?
O başka, bu başka.
Doğru söylüyorsun ajan. Seninki bundan daha da saçmaydı.
Aşk olsun Mert.
Ben güçünde olamadıktan sonra ne olursa olsun. Umurumda bile değil.
Sizi uyardım ama beni dinlemediniz.
Ne olur yapma Füsun teyze ya. Her şeye yetişebilmek için deli gibi çabalayıp duruyoruz.
Gördüğünüz gibi yetişemiyorsunuz Yasemin.
Ama ben bale tarihine hiçbir zaman yüksek not almadım ki.
Yüksek not mu? Yasemin 52 almışsın. Sınavı zor geçmişsin yani.
Tek bir sınavdan kötü not aldı diye bu kadar üstüne gitmeniz haksızlık ama.
Evet.
Var ya, bu kesin panzehirin işidir. Erol Hoca'yı da o dolduruyor zaten.
Kızlar, hocalarınız sizin iyiliğinizi istiyor.
Madem öyle neden albüm çıkarmamıza karşılar?
Çünkü üzülmenizi istemiyorlar.
İyi de albüm çıkarmak her insanın hayalidir. Niye üzülelim ki?
Albüm çıkarmak marifet mi canım? Artık neredeyse herkesin albümü var. Ama her albümü olanın bir diploması yok.
Seni de kandırdılar değil mi teyze?
Hiç düşündünüz mü? Ya okuldan atılırsanız?
Bizimkiler beni kesin öldürür.
Beni de.
Al benden de o kadar.
Bizimkiler duysa beni öldürmekle kalmayıp önce süründürürler.
Ama maalesef duyacaklar Yasemin.
Neden?
Bursunu kaybetme riskin olduğu için yönetmeliklere göre durumu ailene bildirmemiz gerekiyor.
Demek müşteriyle buluşacağız diye kandırdı seni. Hiç belli etmiyor ama seninki de az değilmiş yani.
Seninki değil, Cemre.
Ay ben bilmiyordum. Niye? Yalan mı? Seninki değil mi?
Bilmiyorum. Her şey o kadar karışmaya başladı ki.
Yapma Emre. Üzgünüm ama kız baştan sona haklı. Yani düşününce bir daha Cemre'nin suratına nasıl bakacağım bilmiyorum.
Haklı olabilir. Ama ben de haklıyım.
Tamam kızma, sen de haklısın. 23 yaşında koca adam olmuşsun. Sevgilinden bazı şeyler beklemen normal.
Evlenme de teklif ettim. Onu da kabul etmedi.
Ciddi misin sen? Yine kızacaksın ama söylemek zorundayım. Bu kız gerçekten ya kör ya da salak.
Cemre akıllıdır aslında. İyi niyetli olduğunu da biliyorum ama fazla karamsar. Olaya hep kötü yönden bakıyor.
Tamam, ayaklarının yere basması iyi bir şey ama maalesef hayat çok kısa. Bazen de anı yaşamak, yaşadığın anın keyfini sürmek lazım.
Doğru ama bu söylediğin Cemre için çok zor. O her şeyi en ince detayına kadar hesaplamadan, sonuçlarını düşünmeden asla hareket etmez.
Yazık. Oysa daha çok gençsiniz. Hayatın tadını bu yaşlarda çıkarmayacaksınız da ne zaman çıkartacaksınız?
Doğru.
O zaman yarın akşam burada buluşuyoruz.
Buluşuyoruz.
Evet. Seni çok sevdiğim arkadaşlarımla tanıştıracağım.
Ha.
Bir tane daha versene. İki buz.
Ben bittim, resmen bittim.
Abartma ya. Bu ne karamsarlık böyle? Topu topu iki fırça yiyeceksin. Sonra bir güzel çalışıp iyi not alacaksın. Onlar da unutup gidecek.
Senin için konuşması kolay tabii. Derslerin iyi çünkü.
Var ya, sen de Cemre'yle yatıp kalkmaktan iyice ona benzemeye başladın.
Neyim varmış benim Eren?
Her şeyin negatif tarafından bakıyorsun.
Bunun pozitif tarafı mı var? İki arada bir derede kaldık.
Bakın kızlar, büyüklerin tecrübelerine güvenin. Erol Bey yüzlerce öğrenci mezun etmiş. Bunlar arasında ünlüler de var. Sizin şu anda yaptığınız ikilemi kim bilir kaç kere, kaç öğrencisiyle yaşamıştır. En azından onun sözüne güvenin.
Peki teyze söyler misin? Sence biz albüm çıkarmakla yanlış mı yapıyoruz?
Gerçekten bilmiyorum Gülçin'cim. Söyleyince kulağa hoş geliyor. Hele sizin yaşınızda kim bilir ne kadar heyecan verici bir şeydir. Ama ben Erol Hoca'nın tecrübelerine güveniyorum.
Yani biz karşımıza çıkan koskoca fırsatı kaçıralım. Sonra onlarca sanatçı gibi açlıktan bizim de nefesimiz koksun.
Abartma Cemre. O kadar devlet opera ve bale sanatçısı sürünüyor mu yani?
Hı hı.
Yani maalesef sürünüyor.
Onlar tercihlerini sanattan yana yapmışlar. Saygısızlık etmeyin. Sanata saygı.
Nasıl ya? Albüm çıkaranlar ruhlarını mı satıyor?
E biraz da öyle sayılır.
Ben ruhumu falan satmıyorum. Sadece müziği ve dansı çok seviyorum. Ve hayatımı sevdiğim bir işten para kazanarak geçirmek istemem çok normal bence.
Tamam ya, sana ne oluyor? Biz sana mı dedik?
Aa, kızlar, yine anlamsız yere tartışıyorsunuz.
Tamam o zaman oylama yapalım.
Doğru. Erol Hoca sorduğunda bir şey diyemedik. Şimdi biz bizeyiz. Herkes içindekini döksün. Cevap verin. Albüm mü? Okul mu?
Önce sen söyle o zaman.
Albüm.
Okul.
Bence de okul.
Bence hem okul hem albüm.
Hmm.
Eğer çok çalışırsak her şeyin üstesinden gelebiliriz bence.
Tebrik ediyorum Gülçin'cim. Harika bir cevap.
Ben de tebrik ediyorum Gülçin'cim. Duyduğum en politik cevaptı.
Bence böyle olması gerekiyor.
Bence de.